Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde boş, atık duran kavanozlarımızdan nasıl mumluk yapılır onu göreceğiz. Bunun için süslemesi için benim seramik hamurum vardı. Ondan bir tane yıldız yapacağım. Aslında daha önce yaptım ama size yapım aşamasını göstereceğim. Boyamız, kalıbımız, jüt ipimiz ve kavanozumuz. Başlıyorum. Yıldızımız için seramik hamurumuzu biraz elimizde yumuşatarak yoğuruyoruz. Zaten onlar hazır olanlarından var benim elimde. Çok da fazla sert değiller. Şöyle incelterek kalıbımızın girebileceği kıvama getirdikten sonra şöyle bastırıyorum. Etiket takıyorum önüne. Daha önce okullarda kullandığımız etiketlerden. Orasını boş bırakmak istiyorum çünkü mumumuz görünsün istediğim için. Boyamız kurudu. Önüne taktığımız etiketimizi çıkartıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi süslemeye geçiyoruz.
Ben buradaki açmış olduğum pencereyi de birazcık buğulandırmak istiyorum rengini. Ki mumumuz içinden çok net görünmesin. Onun için de beyaz tutkala biraz beyaz boya katarak sulandırdım. Biraz rengini kırmak istiyorum. Evet, kurumasını bekleyeceğiz yine. Orası kururken ben üzerine yıldızımı takmak istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ikinci kavanozumuza geçtik. Onu beyaz boyamayı düşünüyorum. Fakat beyazımın içine biraz altın rengi kattım. Rengini kırmak istedim beyazın. Hem de biraz parlaklık versin istedim. Şimdi boyama işlemine başlıyoruz. Evet, kurumasını bekliyoruz. Sevgili arkadaşlar, boyamız kurudu. Yıldızlarımızı çıkartıyoruz. Ve kurdelemizi bağlıyoruz. Sade bir mumluğumuz oldu yine. Şöyle ben uzun bıraktım. Boncuğumu da üstüne yapıştırmayı düşünüyorum. Nazar değmesin inşallah.
Hem pratik hem süslü, kullanıma uygun kavanozlarımız vazo şeklini aldı ya da mum koyabilirsiniz. Ben şöyle hazır mumlarım vardı. Onlardan bir tanesine koyayım. Nasıl ama? Çok şık olmadılar mı? Şöyle de buna da bir deneyelim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.